Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne çıkıyoruz arkadaşlar? Bugün yer altına ev yapacağız arkadaşlar. Çok çılgın, çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Saatlerimizi, zamanlarımızı alacak arkadaşlar bu video. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Yanımızda kürek var arkadaşlar. Yerin altını kazabildiğimiz kadar kazacağız arkadaşlar. Kazabildiğimiz kadar kazacağız arkadaşlar. Hava çok soğuk. Gerçekten de bayağı bir kazmaya çalışacağız. Bir güneş geliyor, bir hava açılıyor arkadaşlar. Kar da yağıyor, elimiz donuyor arkadaşlar. Bugün hava buz gibiydi arkadaşlar. Bugün çok soğuk bir havada yerin altına ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar normalde e, kar yağmamıştı ve bugün Mart ayında kar yağdı arkadaşlar. Yerin altını kazabildiğimiz kadar kazacağım arkadaşlar. Dediğim gibi sonra üzerine odunlar yapacağız arkadaşlar. Odunlar örteceğiz. Üzerine odun örttükten sonra arkadaşlar böyle karları koyacağız arkadaşlar. Karla üzerine kapatacağız. Yani arkadaşlar şurada falan baktığımızda ev hiç gözükmeyecek. üç yüz dört yüz metre şu dağın tepesine çıkacağız ve oradan odunlarımızı alacağız arkadaşlar. Bu video on on beş saatlik bir emek sürecek arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çılgın videoların gelmesi için like atın arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle bir kazalım. Arkadaşlar bu videoyu normalde kar yağmamıştı. O zaman çekecekti arkadaşlar. Hiç kar yoktu burada. Daha kolay olacaktı ve kar yağdı yarım metre Mart ayında. Çok bir değişik oldu arkadaşlar. Ama biz de arkadaşlar sizi eğlendirme için size her gün, her hafta video atmamız lazım. Arkadaşlar bakın böyle kazıyoruz. Gel kameraman yakından da göster. Yer altını kazıyoruz. Pancar çıktı lan. <laughs> Arkadaşlar öyle bir ot var ki toprağa yapışmış. Bakın arkadaşlar bu pancar.
Masters getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever. Remember the legend, he never gonna die, yeah.
I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live, live.
Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. Yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here.
It's forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender.
Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N.
Evet arkadaşlar, ben yoruldum biraz da Arda sen yap. Arkadaşlar zaten bu video part birinde bayağı bir yorulmuştum ama izlemeler efsane oldu. Ondan yapıyorum.
Gelmiyor. <laughs> Korkma.
Abi sen şu e, kökü kazma, toprağın etrafından kökün yanlarından kaz. O şekilde kökü de alabilirsin. Evet arkadaşlar, siz siz olun karda arkadaşlar, susuradığınızda sakın kar yemeyin. Hem mikrop var arkadaşlar hem de susuzluğunuz on kat daha şey olur.
Şimdiki gar.
Karı eritin de yiyin arkadaşlar. Yani hava soğuktu.
Şimdiki gar pis olmaz da.
Arkadaşlar hava soğuktu. Güneş gelsin diye dua ediyoruz. Şimdi de güneş gözümüzü alıyor. Bayağı çok var.
And there will be no surrender.
Kazıyoruz şeyle kazmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar derinlik bayağı bir var. Çok zor. Arda da yoruldu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi karla beraber derinlik bir altmış yetmiş santim var arkadaşlar. Bayağı bir zor arkadaşlar. Bayağı bir zor. E, like atın arkadaşlar. Bunun part üçü büyük ihtimal olmaz. Yani part üçe iki yüz like falan bekliyorum. Hiç olmaz bence. Çünkü çok zor. Arkadaşlar köke bakın ya.
Will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. No surrender. It's forever. I am just keeping a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say. You know I've been waiting so patiently. This is my life, I believe me, it waits. Basically, I have been running things. You can just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, you and everything. Not a right level. You can't be the enemy. This is the plan that we showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the N D A.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarım metre falan kazdık arkadaşlar. Karla beraber bir metre oluyor. Ayağımız her tarafımız curcurak oldu arkadaşlar. Evimizin tavanını yapmak için kendimize büyük büyük bir buçuk metrelik odunlar koparacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir kalın kalın dallar var. Şunu koparacağım arkadaşlar. Arkadaşlar odun kürekle bir işi yok yani bu videoya bir on saat falan bir uğraşacağız. Sadece çekimine on saat arkadaşlar. Edit falan bilmiyoruz. Kürekle olmuyor arkadaşlar. Biz de bıçak getirdik.
Elim acıdı.
Sen şöyle baksana şimdi. Dur adam, dur bir. Bakın arkadaşlar.
Uçurumdayız ki.
Şöyle çapraz keseceksiniz.
Öleceğiz ki.
Düz keserseniz olmaz. Çapraz vuracak.
Mücahit öleceğiz ki. Uçurum ki düşeceğiz ki.
Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is
Arkadaşlar siz siz olun, odunu asla düz kesmeyin, çapraz kesin arkadaşlar. Ve arkadaşlar anadan şöyle bir setlerini koparalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu yapraklar üzerini örtmemize ve üşümemize sağlayacak arkadaşlar. Bunu evimizin üzerine koyacağız arkadaşlar. Bundan bir iki tane daha uzun uzun dal koyacağız. Bir ormana tırmanıyoruz, bir iniyoruz, bir arkadaşlar her tarafta taş çıkıyor, kaya çıkıyor. Yani on saatlik bir emek var. Montaj, edit hepsi hariç. Arkadaşlar bunu koyuyoruz. Küçük küçük dallarda keseceğiz. Böyle böyle yapıyoruz. Şimdi sırada bunu keseceğiz. Tamamen kuru zaten. Çam ağacımız. Böyle kalın kalın odunlar kestik arkadaşlar. Arda ile bunları döşeyeceğiz. İlk Arda şöyle bir şunu alıyorum ben. Tamam. Arkadaşlar kar yağdı, güneş oldu. Yani bir tane günde dört mevsim oldu. Arkadaşlar bunlar komadan önce hemen şuraya bir kar yapalım.
This right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically,
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kazıyoruz. Üzerine odunlar yapacağız arkadaşlar. Kar falan yağarsa hiçbir şekilde engel olmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya yetmiş beş like gelirse naylon sereceğiz, evi getireceğim ve kırk yo yirmi dört saat kalacağım arkadaşlar. Küreğimizi koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle odunu arkadaşlar şuraya bir döşeyim. Tam mükemmel oldu arkadaşlar. En büyük ortaya. En babasını ama şimdi full şu şu kenar arkadaşlar dar oldu ve böyle güçsüz olur arkadaşlar. Bak bak.
Giriş yapalım.
Bir dal orada, biri burada arkadaşlar bak. Arkadaşlar şunu da şöyle atalım. Arkadaşlar nereden gireceğiz evi? Şuradan gireceğiz arkadaşlar. Küçük bir kapı yapacağız. Karla etrafını kapatacağız arkadaşlar. Muhteşem bir ev olacak. Etrafını hemen ortalarına çalı. Etrafına da karlar arkadaşlar. Bu videoya altmış yetmiş like atın. Ne düşünüyorsun Arda?
Güzel oldu ya. Şöyle kapatalım şunu.
Bayağı güzel oldu. Yemek olmadan yemek olmaz. Arda sen de şular düzel, şu evin dallar hani içe çökmüş ya.
Really, I never been better. The legacy live on forever. Yeah. Remember the legend and know that he never surrendered. Because this is forever.
Gördüğünüz gibi hava bayağı bir karardı arkadaşlar. Işığımızı yaptık. Gerçekten de sekiz saat sürdü evimizin yapması arkadaşlar. Hava karardı, etraf karanlık arkadaşlar. Saat şu anda on. Hala evin arkadaşlar şurası böyle olacak falan diye planlıyorum. Şuraya kar koyuyorum arkadaşlar. Artık havalar bayağı bir soğudu. Bayağı bir soğudu arkadaşlar. Elim falan donmaya başladı. Öğlen falan başlamıştık. Yani bir sekiz saat falan sürdü arkadaşlar. Evimizin içi gayet iyi arkadaşlar. Biraz da kar yağdı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evimizi şimdi göstereyim, kar yağdı arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu videoya like'ı çok atın arkadaşlar. Geceye kadar video çekiyoruz. Geceye kadar. Burası dümdüz bir arazi.
Know that we undefeated, y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance.
Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome the goat. Yeah. Yo, we're just leaving, I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem, come back, ain't what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda.
I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive.
One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die. Yeah.
I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Live, live, live.
Making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olarak ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir kar yağıyor. Bugün güneş açıyor arkadaşlar. Rüzgar da var. Hava gerçekten buz gibi arkadaşlar. Evimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Bu video yetmiş beş like gelirse bu evin içinde yirmi dört saat kalacağız arkadaşlar. Gittik şu üç yüz dört yüz metre dağın tepesinde gittik, odun topladık arkadaşlar. Sonra evimizin üzerini kapattık arkadaşlar. Evimizin üzerini sonra arkadaşlar sonra karla kapattık. Yerin altını kazdık arkadaşlar. Bir metre falan derinlik yaptık. Bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. on on beş saatlik emek yaptık. Bugün arkadaşlar yarın hava karanlamıştı ve e, arkadaşlar video çekememiştim. Hava karanladığı için arkadaşlar. Yani kırk sekiz saatlik falan emek var arkadaşlar. Daha bunun kurgusu var arkadaşlar. Daha çılgın videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Hatırladığım short videolarda arkadaşlar burada takla kaydırarak beni tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha çılgın videolarla karşınızda olacağız. Görüşürüz.
Remember the legend, he never gonna die, yeah.
I ain't bigger dead than alive.